Arkadaşlar merhabalar. E, bayağı yayından e, uzak e, kalmıştık birkaç gün. E, yani e, şehir dışındaydım. E, şu anda yine beraberiz. Ben e, şunu izah edeyim sizlere. Burada e, tekrar Türkiye'de ve Orta Doğu'da neler olup bittiğini e, sizlere aktarayım. E, hemen e, üstü e, açık bir şekilde izah edeyim. Şimdi arkadaşlar benim anlattıklarım yani bireylerin, şahısların onlarla ilgili ben e, Mehmet Ağar'ın ekibinin veyahut da Perinçek'in veyahut da e, Bahçeli'nin veyahut da Erdoğan'ın yani ekiplerini falan filan kurdukları düzenekleri anlatsam içinde var ya yüz binlerce insan var. Yani çevirdikleri, e, top çevirttirdikleri e, yüz binlerce insan var yani. Onun için e, onlardan bahsetmiyorum. Ben direkt olarak e, çözümden bahsediyorum. Direkt olarak bu e, Orta Doğu'daki çözümlere engel olan e, insanlardan bahsediyorum. Onları size izah ediyorum. Bak biraderler mesela e, Colani'yi götürdüler. Colani'yi götürdüler. Şimdi e, tekrar yani e, acaba e, Amerikan e, şeyi bürokrasisi, ben Trump'ı söylemiyorum. Amerikan bürokrasi, e, şey bürokrasisi e, yani devlet kurumları e, şeye herhangi Colani'ye herhangi bir şey kabul ettirebilir mi? Tom Barrack yanında olduğu halde Tom Barrack e, direkt olarak Erdoğan'ın e, rüşvetle e, yani Tom şeyin e, bölgeye getirttiği e, bir insandır. Yani peki biraderler e, şeyden e, Colani'den ne istiyorlar? Tabii ki biraderler Colani'ye ısrarla, Colani kendisi de biliyor. Adem-i merkeziyetçilik olmadığı müddetçe, müddetçe ne Suriye'ye, ne Türkiye'ye, ne Irak'a, İran'a hiçbir yere huzur gelemez. Çünkü büyük bir kitle var. Yani e, ortada seksen milyonluk, ben e, iddia ediyorum, seksen milyonluk asimile edilmiş insanlarla beraber seksen milyonluk bir kitle var. Bunlar Kürtlerdir. Yani bunları görmezden geleceksiniz diye e, talebi olan e, ülkelerin başında İngiltere geliyor. Biraderler var. Biraderler e, oyun içinde oyun e, yani oynuyorlar. Şu anda e, tabii ki Colani gitti, bir taraftan da Colani'ye verilen, verilen e, talimatların dışında e, şey olmadılar. E, şeyi de e, Hakan Fidan'ı e, götürdüler. Çünkü Hakan Fidan'a şunu söylüyorlar. Hakan Fidan Amerikan yönetimine e, kapalı kapılar arkasında şunu söylüyor. Bak diyor, Kürtlerin e, hakları verilmiştir. Hiçbir hakkı yoktur. Ben, bak ben de bir Kürdüm diyor.
Bunu anlatan Dışişleri Bakanları var yani. Anlatan Dışişleri Bakanları var. Bu kadar çirkef, bu kadar adi, rezil, ondan sonra ahlaksızca gelip ondan sonra Türkiye'de e, yani e, sosyal medyada dombra dombra müziğiyle e, ondan sonra türkücülük yapan ve e, Kemalist oynayan bir Hakan Fidan'ı çağırdılar. Tabii ki biraderler çağırdılar. Aynı e, orada Colani ile e, muhtemelen e, yani tabii ki e, bu gece yani yani dün gece e, şey oldu. E, şeyi konuşturdular. E, yani e, Colani'yi konuşturdular. Hakan Fidan'ı da şeyi de muhtemelen e, bugün karşılaştıracaklar. Şu anda orada e, beraberler yani e, beraber biraderlerle aynı toplantıya girecekler ve o toplantının sonucunu e, Trump'a da gösterecekler ve diyecekler bak biz e, söylemedik mi aynı yani ademi merkeziyetçilik e, Suriye'de e, e, olmayacak. E, ondan sonra e, merkeziyetçi ve dik, diktatoryal bir e, şey istiyoruz. Ve e, Trump'ı ikna edebilmek için e, Hakan Fidan'ı gönderdiler. Peki e, buradan daha önceki videolarımda ne söyledim sizlere? Biraderler diyor ki biz bir Kürt arıyoruz. Bir Kürt arıyoruz. Peki Erdoğan e, ne yapıyordu? Erdoğan e, önce e, oğlu için e, Trump'a söyledi, damadı için söyledi. Bunlar hepsi olmadı. Geldi e, el altından e, şeye haber gönderdi. Ali Babacan'a gönderdi. Dedi ki ancak sen yönetebilirsin e, falan şu bu. Ve e, Ali Babacan'la e, Davutoğlu'yla Erdoğan'ın hala e, temasları falan devam ediyor yani. E, o şekilde bir beklenti için de var. Önümüzdeki günlerde Abdullah Gül'ü de e, Erdoğan dahil edebilir bu işe, yani e, şey yapabilir. E, fakat e, işin e, özü biraderler şu an itibariyle dediler ki hayır, e, bizim seçtiğimiz kişi, biz bir Kürt arıyoruz. E, Kürt'ü ancak Kürt'le durdurabiliriz. Durdurabiliriz ve Öcalan'ın konuşmalarını falan e, Hakan Fidan hepsi beraberinde yanında gezdiriyor. Yanında ülke ülke gezdiriyor. Başka ülkelerin devlet başkanlarına, dışişleri bakanlarına ve başka ülkelerin e, yani başka milletlere Erdoğan anlatıyor. Bak diyor e, P K K'nın lideri diyor budur, bunun konuşması bundan ibarettir diyor. Ondan sonra e, dört parçada, hatta Azerbaycan dahil olmak üzere beş parçada Kürtlerin herhangi bir talebi, herhangi bir isteği, şuyu buyu yoktur diye şu anda biraderler öne çıkarmışlar. Öne çıkarmışlar. Peki bunun çözümü nedir? Ben <laughs> çözümü özellikle ısrarla mesela sizlere söylüyorum.
Anadolu halkları eğer ki eğer ki bir e, halk hareketiyle halk hareketiyle Erdoğan'ı, Hakan Fidan'ı, şuyu buyu, Devlet Bahçeli, bu çeteleri, meteleri alaşağı ederke, ederse amenna, herkes boyun eğer. Kim eğer? Herkes eğer. Yani Amerika'da e, saygı duyar, e, şeyde saygı duyar, herkes duyar. Ama e, tek çatı altında hareket ederlerse. Yok, eğer ki bunu yapmazlarsa, yapmazlarsa ülkenin e, önümüzdeki dönemlerde bölünmesi söz konusudur. Ben bunu görüyorum. Peki Kürtler bu arada ne yapması gerekiyor? Kürtlerin yapacağı tek bir e, şu anda önemli şey, e, şiddetli bir şekilde e, Mazlum Abdi, e, e, S D G tamamıyla tamamıyla Kürtlerden e, müteşekkil değildir. Her kesim vardır orada. Yani e, burada e, bu işin yüzde ellisi S D G'nin yüzde ellisi Araplardan oluşuyor yani. E, onun için e, Mazlum Abdi'nin arkasında duracaklar. E, ve e, orada başka hiçbir e, yolu yoktur. Son noktadır yani. E, ve e, Türkiye'nin özellikle Avrupa'daki diasporanın, yani Bakur halkının, yani e, Avrupa'dakilerin e, parlamento, bir e, Kürt Kürdistan parlamentosu dört parçayı parçayı tamamıyla e, bilgilendirme, ondan sonra bir arada tutma ve Avrupa Birliği'ni bilgilendirme e, konularında e, kesinlikle e, bir araya gelmeleri gerekiyor ve e, bir e, parlamento kurmaları gerekiyor. Başka hiçbir e, yolu yordamı yoktur arkadaşlar. E, benim şu anda e, görünüşte gördüğüm e, alel acele tabii ki e, Hakan Fidan'ı e, ile Colani'yi bu akşam bir araya getirecekler. Colani tamamıyla, Hakan Fidan tamamıyla Kürtler benim şemsiyem altındadır. Bunu bu akşam, yani bugün yani e, görüşecekleri şeylerde Colani ile beraber ben Kürtlere istediğimi yaptırabiliyorum. Hakan Fidan şu anda Erdoğan'ın söylediklerinin aynısını söylüyor. Erdoğan nasıl ki gelmişti burada NATO toplantısında e, Kürtler Kemalizmi kabul ettiler. Yani kendi kimliklerinden, dillerinden, her şeylerinden feragat ettiler, bize katıldılar. Bunu başta Amerika ve NATO ülkelerine söylüyordu. Şu anda Hakan Fidan e, aynı şekilde ben bir Kürdüm. Bunu da ekleyerek ben bir Kürdüm. E, şu anda Kürtlerin herhangi bir talebi yoktur. E, ve durum budur. Onun için biraderler onu Amerika'ya götürdüler. E, yani İlker Başbuğ'un e, öncülüğü yaptığı konsorsiyum şu an itibariyle e, dört coğrafyada da e, Kürtlerle ilgili bunu yapıyor. Kürtler e, bir e, Kürt parlamentosu açıldığında e, e, olay değişik olacaktır. Evet. Hepiniz e, Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile selam ve rez e, roj baş min xeyreda.